Arkadaşlar Nisa diye bir arkadaşım iki kaşık tutamış. İki kaşık istedi. Ben de onun için boncukları ayarladım. Bir tane boncuk da benden olsun diye üç kaşık koydum. Şimdi birinci kaşığa şu kaşıklara, bunlara şöyle ikimiz için şundan ve şunda ikisini şöyle bir kart arkası böyle. Bu ikimiz için böyle. Ve bundan sonra da bundan koyacağım. Bunların ikisi. Bu en çok ikimiz için. Bunların ikisinden koyuyoruz. Şöyle buraya koyuyorum. Bu paketi sonra kapatacağım.
Güzel olmuş. Terleme bak, terleme.
Bir, bir boncukta şöyle kalemler fosforlu.
Terleyince çıkar onları.
Onlardan koyacağım. Ve sonuncu kaşığımızda iki tane aynı çıkmış. Demek ki squishy'ler yapıyoruz. Squishy'ler yaptım. Birisi kapibaralı, birisi de Hello Kitty'li. Ve bunu koyup hemen kapatacağım. Şu boncukları geri koyalım artık. Çünkü boncukları harcadık. Onun için üç kaşık. Çünkü o iki kaşık istedi. Bir kaşık da benden oldu. Şimdi, şimdi de bir saniye arkadaşlar, bant alacağım. Ve şimdi de makasım nerede benim? Alamadım. Şuradan alıyorum makasımı.
Ben biraz kalabilir miyim?
Makasımı. Bantlayacağım şimdi.
Hadi sen de otur.
Şurayı şöyle yapayım.
Olmuş.
Kestim. Bantla kapatıyoruz.
Yastık daha getir yanıma gel.
Şöyle. Bir saniye.
Yerdeki yastığı getir.
Ay, neden kapanmıyor ya?
Söz dinle.
Kapan artık. Sinirlendirme bak beni.
Yerdeki yastığı getir.
Şöyle.
Olmaz, olmazsın.
Önce squishleri koyuyorum.
Devrilmeyecek, yapma.
Kapibaralı, ay kapibara ve Hello Kitty yaptım squishleri. Sonra böyle bir renk, rastgele bir renk seçtim. Onları koyuyorum. Ve kartları. Bu kartları koyuyoruz. Miniş de koyardım da aslında minişlerimden iki tane yokmuş. Yani iki tane yoktur diye. Şimdi iki tane her şeyden aynı çıktı ya. O yüzden iki tane koydum.
Her şeyden iki tane aynı çıktı. Şanslı yine benim yanım aşkım. Güzel yüzlü aşkım. O benim en sevdiğim arkadaşım Nisa. Onun da kanalı var. Ee, Kuromi Nisa deyip abone olabilirsiniz böyle. Galatasaraylı bir kız çıkıyor. Arkadaşlar ondan ona tıklayacaksınız, abone olun. Onu. Lütfen abone olun yoksa küserim. Ben abone olmasını istiyorum ona. En çok abone olanlar olsun. Arkadaşlar kapımı oturmamış. Çok komik duruyor. Şöyle. Şöyle. Birazdan da arkadaşımı arayacağım. Çünkü Snapchat'ten konuşuyoruz. Snapchat. Sen konuşuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane kağıt lazım ya. Kapatamadım. Direkt yırtsın yani, yoksa açılmaz. Direkt yırtmazsa açılmaz yani.
Bana anahtarı ver. Tamam. Teşekkür ederim.
Komple bantlamıyorum. Ay ne yapıyorum ben? Şöyle. Şurasını da yapayım. Çok güzel bir hediye yapmak için uğraşıyorum. Aşk, yani aşkı toyuz biz birbirimize onunla. Öyle bir şey kurduk. Böyle bir poşet oldu ama poşeti süsleyeceğim ben. Öyle dayanamam. Nisa. Benim.
Anne bir şey görüyorum.
Nisa yazdım şuraya. Ve kalp. Bir tane ayıcık çizelim.
Çalışmıyor. Ne yapmalıyım? Hmm, bağlı değil. Çalışmıyor.
<laughs> Nisa yazıyor. Hmm, ben ne yapsam, ne yapsam, kurdele çizeyim. Ve ayıcığı boyayalım şimdi. Şöyle kızarık yanakları olsun.
Tamam. Kurdele şöyle. Nisa.
Ben bak kilo
Şöyle. Ve şimdi de kurdele koyacağız. Kurdelesi şöyle lila olsun arkadaşlar. Lilayı sever diye düşünüyorum. Evet. Kutumuz hazır. Şimdi bunu arkadaşıma götürme vakti. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ha bu arada like atın ve yorum yazın. Arkadaşım için nasıl olmuş yazın. Kötü yorumlar yazdırırsınız. Size çok kızarım, bakın küserim. Hadi hoşçakalın.